Evet, merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir eser yine. Dört dörtlük eserimiz Bu Adam Benim Babam. Si'ler si bemol iki gelecek. Ee, çok yüksek bir seviye gerektirmiyor. Tabii içinde birkaç teknik de anlatacağım. Normal bir yalın çalımla birlikte. Hemen başlayalım. Es, mi, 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 re, mi, fa, es, re, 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 do, re, mi, do, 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 si, re, do, si, si. Buraya kadar bir daha alıyorum. Es, mi, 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 re, mi, fa, es, re, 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 do, re, mi, es, do, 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 si, re, do, si, si. Zaten Facebook sayfama da e, notayı paylaşacağım arkadaşlar. Notayı da önünüze alıp solfejle birlikte daha rahat takip edebilirsiniz. Buraya kadar bir de nasıl bir şeyler ekleriz onu anlatayım. bir, iki, üç ölçü arkadaşlar. Es, mi, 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 re, mi, fa. İlk ölçüye es mi'lerin arasına fa çarpacağız. Şu. Her mi'yi vurduğunda fa çarp. Es, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa gibi oluyor. İkinci ölçü neydi? Es, re, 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 do, re, mi. Oraya da fa diyez üçten re çekeceğiz. Her re'nin arasına es. Şu. Ama fa çarpmayın. Refe rafa çıkar, bu sefer tınıyı bozar. Re çekeceğiz. Şu. Fa diyez üçün üzerine ikinci parmakla şu hareket. Bu çarpma olur. Burayı çekme olur arkadaşlar. Şu. Şu. İki ölçüyü birleştireyim. Es, mi, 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 re, mi, fa, es, re, fa, re. Sonra es, do, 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 si, re, do, si, si. Burayı birkaç farklı yapabiliriz. Şöyle olabilir. Ee, birincisini anlatayım. Es'i vurduktan sonra do'lar alttan gelecek. Si'ye çarpacağız. Şu. Do, beşinci parmak do'yu üstten vur. Si çarp. Şu. Do vur, si çarp. Si bemol iki çarpıyoruz.
Veya dosi dosi çekebiliriz. İyi yapan arkadaşlar. Dosi dosi böyle çekebiliriz. Şöyle üst teli kazıyarak çekeriz. Veya komple nasıl bir tını hoşuna gidiyorsa şu, bu, bu veya bu. Nasıl istiyorsanız sonuçta hep si do si do si oluyor. Üç ölçüyü bir daha alayım. Es, mi, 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 re, mi, fa, es, re, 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 do, re, mi, es, do, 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 si, re, do, si, si. Sonra la, si, do, re, es, re, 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 do, re, mi, do, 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 si, do, re, si, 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 la, do, si, la, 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 si, do, re, mi. Birinci dolapta baş atıyor. La, la, si, do, re, mi. Şuradaki de es, si, si, si'lerin arasına da la çekebiliriz. Es, si, la, si, la, si, la, si, la gibi olur. La ile si kapalı. Saz bölümünü ilk dolaba kadar en baştan bir alayım arkadaşlar. Es, mi, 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 re, mi, fa, es, re, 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 do, re, mi, es, do, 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 si, re, do, si, si, la, si, do, re, es, re, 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 do, re, mi, do, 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 si, do, re, si, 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 la, do, si, la, la. İkinci dolapta es, re, mi, fa, sol. Birinci dolapta la, la, si, do, re, mi başa attı. İkinci dolapta la, es, re, mi, fa, sol. Şana iniyor. Şu. Ben saz bölümünü en baştan alıp birinci dolabı, dönüşte ikinci dolapla şana inelim efendim. Buyurun bakalım. Es, mi, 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 re, mi, fa, es, re, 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 do, re, mi, do, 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 si, re, do, si, si, la, si, do, re, es, re, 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 do, re, mi, do, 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 si, do, re, si, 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 la, do, si, la, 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 si, do, re, mi. Başa attı. Es, mi, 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 re, mi, fa, es, re, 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 do, re, mi, es, do, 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 si, re, do, si, si, la, si, do, re, es, re, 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 do, re, mi, es, do, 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 si, do, re, si, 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 la, do, si, la, la, es, re, mi, fa, sol. Şana indi. Şan nasıl gelmiş bakalım. bir, iki, üç, dört, beş ölçü şan. Yine şanın içinde bir ve ikinci dolap dönüşleri var arkadaşlar. Hemen anlatıyorum. Es, sol, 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 fa, sol, la. Es, fa, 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 mi, fa, sol. Es, mi, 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 re, fa, mi, re, re. Es, re, mi, fa, sol ile birlikte birinci dolap geldi şan. Bir daha alıyorum buraya kadar. Es, sol, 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 fa, sol, la. Es, fa, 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 mi, fa, sol. Es, mi, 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 re, fa, mi, re, re.
Es, re, mi, fa, sol. Dönüş. Fa, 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 mi, fa, sol. Pardon. Es, sol, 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 fa, sol, la. Es, fa, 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 mi, fa, sol. Es, mi, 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 re, fa, mi, re, re. Es, re, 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 re. İkinci dolapta es, re, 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 re. Hey, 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 hey olan kısım burası galiba. Yani Re'den sonra Es vurmuşuz. beşten alttan sekizlik Re vurmuş. Hepsini alttan vuruyoruz. Es, Re, Re'den sonra Es, Re, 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 Re. beş tane Re vurduktan sonra en başını, yani saz kısmını dönüşsüz bir şekilde e, alt devamını yazmışım. Pardon, dönüşlü yazmışım arkadaşlar. Dolapsız yazmışım. Burası iki tekrar. Sondaki la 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 yok arkadaşlar. Baş atıyor bir de saz olarak. Güzel bir çalışma oldu. Herkese kolay gelsin.